Teşekkürlerle. O da buradaki bu stand yapılmasında bize çok çok yardımcı oldu. Şeyi tanımadığınız birisini çağırıyorum şimdi. Cüneyt Öksüz. Teşekkür ediyorum Cüneyt. Bir de şimdi hiç tanımadığınız birisi Yüksel Dağıstanlı. Yüksel Bey'le de daha çalışmaya yeni başladık. Yüksel, kaç senedir beraberiz? 25 yıldır beraberiz. Çeyrek asır. Evet. Pazarlamanın başı.
Murat Bey.
Murat Özdincer. Pazarlama müdürümüz.
Cüneyt. Benimsin benim.
Evet. Evet. Bu standların, bütün bunların yapılmasında bütün buranın şefi, fabrikanın imalat ve Ar-Ge'sinde çalışan ve bu işleri çok başarılı yapan Fuat Kodaman. Çok teşekkürler Fuat. Fuat'a da yeni başladık sayılır. Kaç oldu? 15 sene oldu mu? 7 sene olmuş. Ve fabrikamızın müdürü, yardımcı.